Sen gelmez oldun. Değirdin baharda görüşerik biz. Bahar geldi geçti. Sen gelmez oldun. Daşlara mı değdi sındır? Ama dikkat, mikrofon hazır desen. Kanal yetinin bu konuğu Murat Dadaşı. Murat hoş geldin. Hoş geldin. Reklam Tanınmış silah aparatı Ferit ve popüler müğanne bugün nişanları hatta eylem ettiler. Değil. Dirdin kapına konaran kuş tek Kuşlar çeh vurdu sen gelmez oldun derdin kapına gelməzs oldun ya şamağışkilə vəxtdə gəray bu şlar yubal qurdu sən gəlməzs oldun sən gəlməzs oldun gəlməzs oldun Sen gelme, sen gelmez aldın. Ama dikkat. Sen de otur, sen de gel dikkat. Muasır cemiyetimizde rolü büyüttü hanımlar. Olmalıdır, çaresi bir saat sonra... ...Popüler Modernite'ye <laughs> gelip bizim konuğumuz olacak. Daşlara mı değdi sığındı... ...aktimiz aylar ile yarı geçti... Yani oldum Sen görmez oldum zalım gözleyirem ben, ben Gözleyirem ben Sen gelmez oldum Sen gelmez oldum Sen gelmez oldum Merhum Muğani Təhminənin xatirə gecəsində məşhur teriyatlar cəhvəri alıb onun sən gəlməz olduğu tanrısını ifa edir.